Evet, saygıdeğer Kestel T V izleyicileri, işte bazen ülkede neler oluyor diye sorarız. Yani insanların kafasında hukuk var mı? Hukuk neden yavaş işliyor? Ee, veya adalet neden geç tecelli ediyor? İşte geç gelen adalet adalet değildir diye toplum arasında da söylenen sözler vardır. Bu sözler boşuna söylenmemiştir. Yaşanmışlıklarla söylenmiştir. Hatırlarsanız tam şu noktada, tam şu noktada ben sizlerle bundan üç dört ay önce bir yayın yapmıştım. Ne yayınıydı bu? Burada Kestel Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir uygulamada mağdurlar meydana gelmişti. Neydi? İşte tam şurada Bursa Caddesi üzerinde, evet gösterelim. Şurada Bursa Caddesi üzerinde, bakın şöyle göstereyim. Bursa Caddesi üzerinde iş yerleri vardı. Yolun bu sağ tarafı, onun süreci de uzun uzun anlatmıştım. Çeşitli kanun hileleriyle, işte şu yolunda <clears throat> normal vatandaşın yolunun da tutup koruma bandına alınmasıyla bu sağ tarafların organize sanayi yapılı olduğunu söylemiştik. Yani dünyanın hiçbir yerinde de hemen karşısında, yanında, arkasında bir e, organize sanayi evlerin olduğu bir yerin organize sanayi olduğu gözükecek bir tablo değildir. Ama işte burası Kestel ve Türkiye dedik, yapıldı. E burada sıralı dükkanlar vardı. Bu sıralı dükkanları ne yaptı? KOSAB hak sahiplerine sormadan kamulaştırmış. Gitmiş valilikten izin almış, bakanlığı da yanıltarak kamulaştırmış. Ve vatandaşların hesaplarına buranın değerinin beşte biri kadar parayı yatırarak ne yapmış? Kamulaştırmasını yapmış. Şimdi tabii daha sonraki süreçte ben burada tam bu noktada, şu gördüğünüz noktada karavanın olduğu yerde hak sahipleriyle canlı yayın yaptım. Onlar dertlerini, neden mağdur olduklarını, konunun çok aceleye getirildiğini, bizlerin çünkü kamulaştırma için bir yerin e, kamuya ait bir değer taşıması gerektiğini ve hak sahiplerinin de rızası alınması gerektiğini, bunların hiçbiri vuku bulmadan Kestel Organize Sanayi Bölge Yönetimi Başkanlığı böyle bir uygulamayı kendi içlerinde karar alıp valiliği ve bakanlığı da çeşitli yollarla Böyle biraz da kandırarak diyelim. Çünkü artık kandırılmak bu ülkede çok moda ve neredeyse kandırılmıyorsanız bir yere de gelmiyorsunuz gibi bir şey. Kandırılarak böyle bir yeri kamulaştırmışlar. Burada hak sahipleri de e, kendi dertlerini dile getirmişlerdi. Aradan geçen sürede ne oldu? Ortaya bir tablo çıktı. Tabloda dendi ki ve eline koy, ortaya koyulan ortaya koyulan belgelerde de pandemi sürecinde sokağa çıkma yasağın olduğu dönemde nasıl olmuşsa Kestel Organize Sanayi Bölge Yönetimi bu kuralları ihlal ederek, tam işte Allah'ın şaşırtacağı tablo da bu ya, ne yapmış? Kararı o döneme getirmiş. Aslında kanunen de bu tarzda alınan kararların sokağa çıkma yasağın olduğu dönemlerde kamuda veyahut da herhangi bir yetkili mercide alınan kararların hukukta geçersiz olduğunu gösteren birçok da e, Yargıtay kararı var. Bunlar da tam bu dönemde almışlar. Tabii bunu da hak sahipleri ortaya çıkarıyor. Ve sonradan mahkemeye gitmişler. Olayı temiz, yani istinafa gitmişler. İstinafta şu anda bu yerle ilgili verilmiş bir karar yok. Yani arkadaşlar biz haksızlığa uğradık. Ee, KOSAB yönetimi hem madden hem de kanun gücünü kendi lehlerine veyahut da yanıltarak, kullanarak e, bizleri mağdur etmiştir ve istinafa müracaat etmişler. Herkesin, her vatandaşın yargılandıktan sonra temiz yolu açıksa müracaat edeceği yoldur ki bunlar da bu işe başvurmuşlar. İstinaf karar vermiş mi? Vermemiş. Daha sonra bunun için başka bir şey daha açılmış, dava daha açılmış. Nedir o da? Yürütmenin durdurulması. Yani acilen bu bölgede yapılacak işlerin durdurulması. Çünkü istinaf eğer burayı geri çevirirse telafisi olmayan sorunlar ortaya çıkar. Ama gelin görün ki çevremizi kirleten, havamızı kirleten ve Kestel'in üstüne bir kara bulut gibi göç çöken, ben normal vicdanlıya, ahlaklıya diyecek bir kelimem yok ama bazı vesileyle de artık yaptıklarıyla hem çevreye vermiş olduğu kirlilikle, hem suyumuzu toprağımıza vermiş olduğu kirlilikle, hem de almış olduğu kararlarla halkın aleyhine yol açan bu sanayiciler işte boş durmuyor. Yine gücünü kullanarak ne yapmış? İşte gücünü kullanarak gelmiş burada bir yıkım gerçekleştiriyor. Oysa ki istinafta Ben hukukçularla da görüştüm. Son karar verilene kadar hiçbir karar onaylanmış değildir diyorlar. Sordum pekala bunu vatandaş böyle bir uygulama yapıyor. Ne olacak? Evet, ne olacak onlar da diyor. Geri döndüğünde tazminatlarıyla geri alınır diyor. Yani e pekala sizlere müracaat edilmiş, acilen bu oradaki uygulamanın durdurulması için e, müracaat edilmiş. O da bir başka bölümde, o da orada ağır aksak gidiyor. İşte o yüzden dolayı da vatandaşın bu tarzda güvenleri de haliyle boşa çıkıyor. Şimdi burada bir uygulama var. Dün başladı bu yıkım. Dün itibariyle hak sahipleri hem belediyeyi hem de çeşitli yerleri uyararak geldiler, durdurdular. Durdurmanın neticesinde çevreye tedbir almadığından dolayı bir miktar ceza yazılmış ve bizim için artık bizim burada görevimiz bitti. Oysa ki vatandaşın talebi burada bir yıkım kararı gerekir. Bu yıkım kararı için de yani Çevre Bakanlığı'na gidip aynı şekilde valilikten de izin alınması gerekir. KOSAB sonuç itibariyle bir aynı zamanda tüzel kişiliktir. KOSAB yönetimi buraya gelmeyip işte buraya bir kepçe göndererek bizim bir sorunumuz yoktur, gidin yıkın. Burada karşılığına burayı devirin demektedir. Bu bir keyfi uygulamadadır. Cem Hısımcıl, daha önceden de söyledim. Bak burası sana kalmaz. Burası sana da kalmayacak. Kalmayacağı için sen bu vermiş olduğun kararla, bu vermiş yapmış olduğun uygulamayla vicdanınla bir dönem baş başa kalacaksın. O vicdan da elbette seni rahatsız edecek bir gün. Hem de çok, yani kısa bir sürede rahatsız edecek. Çünkü vicdan çok da geride, geriye kendini bırakmaz. Şimdi burada ne yapmak istiyormuşlar? Normaldeki buradaki hak sahiplerini isteselerdi tevhid yaparak birbirine iki dönümlük bir araziyle bunların bu bölgede bir ticari bölge, fabrika yapmalarına müsaade edebilirlerdi. Ama bunu etmeyip bize lazım burası, kamulaştıracağız. Senin neyine lazım? Kamu burada, kamu bir yararı yoktur. Bakın şimdi geri döneceğim. Hemen şurada petrol, petrolün arkasında da sıralı dükkanlar var. Bankalara verilmiş. Kim bu? KOSAB aynı uygulamayı burada kendi lehine çevirmiş. O bölgeyi ticarete çevirmiş. Tam şu aradan, tam böyle aradan görüyorsunuz. Arkada sıralı bankalar var. Kestel'in girişinde. Aynı sistemi bu arkadaşlara, bu kanunla bunlara tanımış olsalardı, arkadaşlar da buraya tedarik merkezleri yapabilirlerdi. Ama ne yaptı? Kanunları, çünkü sonuç tam netice verilmemiş. Netice verilmemiş her şeyde ne diyor? Kesinlikle Karar çıkana kadar, nihai karar çıkana kadar alınan bütün kararlar geçersizdir diyor. Hukuku tanımayan, evet bakın, hukuku tanımayan, tamamen e, keyfiyetçe, benim param var, istediğimi yaparım diyen sanayici, param var, sizin havanızı kirletim diyen sanayici, benim param var, sizin taşınızı toprağınızı bile kirletirim diyen sanayici maalesef Kestel'i yaşanmaz hale getirdiğinin yanında bir de bunu yapmaktadır. Bir de bunu yapmaktadır. Bu canlı yayını şimdi bütün kamuoyunun, önümüzde bir seçim olacak. Bütün belediye başkan adaylarının takdirine sunuyorum. Buradaki kanunsuzluğu, hukuksuzluğu, vicdansızlığı görmeden gelip, eğer bu KOSAB yönetimine hesap soracağım hiç demeyen hiçbir belediye başkan adayını ben Kestel T V olarak bir kere desteklemeyeceğim. Onu ifade edeyim. Bütün belediye başkan adayları bu sanayiciyi önce bir et karşısına alıp artık bunların keyfiyetçiliğinden, bunların çevreye vermiş olduğu zarardan ve kanun tanımaz, hukuk tanımaz durumundan artık yeter demeli. Bunu Kestel T V olarak açık ve net söylüyorum. Sanayiciye hizaya getirmeyecek hiçbir adaya da destek vermeyeceğiz. Kestel T V olarak şahsım adına söylüyorum. Ben Allah'ın emrinde şu anda bir ferdim ve bunu söylüyorum. Allah nasip eder bir siyasi parti olmadı. Bir girersem, oraya da girersem bunun kesinlikle ilk şartım bunlardan bu hesabın sorulmasıdır. Bunlardan bu vicdansızlığın sorulmasıdır. Bunlardan bu keyfiyetçiliğin sorulmasıdır. O yüzden dolayı arkadaşlar böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Böyle bir tabloyla. Yani polis geliyor, ben bir şey yapamam diyor. Zabıta geliyor, çevre tedbiri alınmamış, ceza yazıyor, iki bant çektiriyor, benim sorumluluğum bitti diyor. Hukuka gidiyorsunuz, hukuk e, yol, yol şey diyor, görüşüyoruz diyor. E, vatandaşın yeri yıkıldı. Ve söylüyorum, sürekli ifade ediyorum. Burası Kestel'in en değerli yeri. Beşte bir fiyatına kamulaştırıldı. Yahu azıcık vicdanınız var ise, azıcık azıcık sizler bir insanlıktan nasibi aldıysanız en azından bu insanları çağırırdınız karşısına. Biz buraları kamulaştıracağız. Gelin hakkınızı fazla fazla verelim veyahut da sizlere başka yere aktaralım. Veyahut da sizlerin yerleri yapacağımız projede sizlerle birlikte değerlendirelim. Hemen bunun az ötesinde şimdi göstereceğim.
Tam şuradan göstereyim. Bakın. Bakın şurada şu parmağımın olduğu şurada da KOSAB Başkanı'nın kendi bir fabrikası var. Kendi fabrikası var. Ve onun yanında da kendi kendi arsası var, boş arsası. Bakalım burayı ne yapacak? Yine çok enteresandır. Tam burayı çekerken gördük. Arkada fabrikalardan demir yığınları böyle yukarı yukarı çelik konstrüksiyonlarla fabrikalar büyüyor. Kestel'de sahasını yüzde otuz beş kırk kapatması gereken sanayici yüzde yüzünü kapatıp sokakları, araçlarını bile araçlarla sokaklarını kilitliyorlar. Böyle bir sanayici olur mu? Böyle bir ticaret ahlakı olur mu? Ve böyle bir yerel yöneticiler olur mu? Bunlara dur demeyen yerel yöneticiler. Şimdi önünüzde bir dönem var. Bütün adaylara buradan sesleniyorum. Eğer bu, bu hukuksuzluğa, bu kanunsuzluğa, bu vicdansızlığı kitabınızın bir yerine yazmayacaksanız aynı akıbete sizler de gelirsiniz. Ve buradan vicdanen bir yayın yapalım dedik. Paraları var, sistemleri var, yıkıyorlar. Yıksınlar bakalım. Demiş ki gün ola harman ola, neylerse Mevlam güzel eyler diyelim ve sizlere bu görüntülerle biraz baş başa bırakıp ondan sonra da hayatın akışında herkes devam edecek. Bu insanlar da buradan almış olduğu bu yaralarla hayata devam edecekler. Niye? İşte böyle böyle insanın güvensizliği artıyor. Böyle böyle insanlarda inanç azalıyor. Böyle böyle kanunlara karşı artık bir güvensizlik peydah oluyor. Evet, bir başka yayında görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler.